Evet, muhtemelen oyunun sesi aşırı fazla. Bugün Hell Let Loose'u deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun. Aslında biraz oynadım kaydı almadan önce ama Battlefield ve Squad'ı birleştirmişler diyeyim kısaca. Hem mobil mobilitesi var hem de aynı zamanda gerçekçi. Yani adamları falan ayırt edebiliyorsun en azından. Ama bu gaz kötü bir gaz sanırım. Bu sis gazı. Üç sis lan yok gerçi, tamam. Oyunun grafiği yüksekti ama böyle bende bir garip görünüyor. Şimdi onu da size izleyelim. Galiba bu Alman tankı. Evet. Alman tankının yanındayım. Gerizekalı ne yapıyor? Lan ateş ettim. Oğlum çok komikti lan. <laughs> Abi işte deploylama çok uzun ama bak oyunun kötü bir eksisini söyleyeyim sizlere. Deploy çok uzunmuş. Bu ne oğlum? iki bin yirmi birin oyunu gerçi herkes biliyordur da. Benim oynama fırsatım daha yeni oldu. Oğlum o Alman tankı buralarda bir yerde mi acaba? Evet, oyuncu kuşla birlikte oynuyoruz. Yani bir diğeri de bizim Türkiye'den giren oyuncuların ping seviyesi aşırı yüksek. Bir diğer problem de o. Abi yine aynı tank büyük ihtimalle. Panzer dört olması lazım. Panzer dört gidiyor. Oğlum. Yat yat. Bence Panzer'den daha sıkıntılı olaylar var. Şurada bir adam gördüm.
Watch out, the tank is satchel.
Ne diyorsun oğlum ya? Bir tane bomba attım oraya, dur bakayım. Bir tane adam var orada. Az siktir. Dost öldürdük lan.
Ya orada ya. Var. Evet. Yapacak bir orada bir şey var hocam. Evet, bizim tarafa doğru ateş ediyor. Onda sürünmen lazım. Cemil dört. Görüş sağlayamıyorum ki. Ha, şurada adam var. Şurada bir yerde adam var. Ve bizim adamı düşürdü, evet. La abi göre göre beni mi gördün lan? Yatarak gidiyorum anasını satayım. Göre göre beni vurdu ya şok ya. Bak squat'tan zormuş bunu kontrol etmek. Vitesi de kendisi değiştiriyor. Ne kafi bu kadar araba sürüş deneyimi. Kamyonet pardon. Oğlum, no. Oo. Evet, yakınmış. Öldü galiba o, evet.
Abi nasıl gördü lan beni? Bilerek ateş etmedim, görmemiştir diye, gider diye ateş etmedim de pat diye dönüp vurdu puştu.